Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz gezelim dedik. Biraz şöyle güzel bahçelerimize bakalım. Gezelim. Neler oldu, neler yaptık bahçelerimizde. Boncuk. Oğlum. Boncuğumuzu biliyorsunuz. Çok güzel bir köpektir. Köyümüz. Bizim evimizin buradan böyle gözüküyor. Artık herhalde kış geldi arkadaşlar. Bugün biraz hava ılıdı. Şu anda yağmur çiseliyor böyle. İnceden inceden. İnce ince çisel şeklinde yağmur çiseliyor. Köpeğimiz koştura koştura geziyor. Av köpeği olduğu için durmuyor yerinde, durduğu yerde. Karşıda köy, eski köy okulu var. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Kapımızı açalım, içeri girelim tamam. Burada eski hayvan diş gübresi var arkadaşlar. Bu yığın komple tarlalarımızdaki zeytinlerimizin dibine atılacak. Kaç gündür zaten zeytinlerimize uğraşıyorduk. Onların diplerini temizledik. Ondan çırpılarıyla avlu yaptık. Şimdi sıra temizliğine geldi tarlamızın içinin.
Yeri temizlenecek. Oraları temizliyoruz şu an. Burada da odunlarımız var arkadaşlar. Kışlık bir kısım odunumuz burada, bir kısım odunumuz evin yanında. Sarımsaklarımız arkadaşlar çıktı. Ektiğimiz sarımsaklar. Şöyle yeşillendiler artık, iyice boylandılar. Allah nasip ederse 5 ay sonra toplanacaklar. Şimdi çapa yapılacak bunlar bir ay sonra. Önümüzdeki ay artık çapa yapılır yavaş yavaş. Burada da şey de var. Ispanak ektik bir de buraya. Tek tek ıspanak da çıktı arkadaşlar içerisinde. Öyle sepete çıkacak mı acaba diye de çıktı ıspanaklarımız da. Oranın bir kısmı soğan, bir kısmı ıspanak, sarımsak arkadaşlar. Buradan soğanımız başlıyor böyle. Temel boyu gidiyor komple bir şekilde. Zeytinliğimizin içindeyiz arkadaşlar şu an. Böyle soğanlarımız var. Ektiğimiz. Baklalarımız arkadaşlar büyüdü. Bayağı kocaman baklalarımız oldu artık. Geçen çok şekilde kuvvetli bir don oldu. O zaman biraz yaktı gibi oldu böyle ama sonra toparlandı. Dedem buraya adaçayı ekmiş. Kışın adaçayı denen bir bitki vardır. Herkes bilir ama bizim orada daha farklı adaçayı. Bu şekilde. Burada bakla ektik arkadaşlar. Tek tük çıktı baklalarımız. Net tam bir şekilde çıkmadı. Şurayı bir ara çapalayacağız arkadaşlar. Şu zeytine kadar. Buraya da şey ekeceğiz. Bezelye. Şimdiden ekeceğiz arkadaşlar. Zamanı gelirse, Mevlam da verirse, nasip ederse gireriz. Bu zeytinin bu tarafı da arkadaşlar çapalanıp o tarafı da normal yazın bahçe yapılacak.
Burada yazın bahçemiz vardı. En üstte bölce. Orta bu da domateslerimiz. Şurada patlıcanlarımız vardı. En altta da domatesimiz vardı. Şurada biberlerimiz var şöyle. Kapattık, belki kırağı vurmazdık. Ama maalesef hepsini kırağı çok şekilde yakmış. Üstünü açalım bakalım arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar kırağı çok, yani bitkilere çok zarar veren bir şey. Yağdığı zaman kırağı kaç gündür zaten aşırı ülke genelinde soğuklar var zaten. O soğuklardan dolayı çok etkilendi. Üstlerinde de çok güzel çiçekleri vardı. Ama artık hiçbir şey kalmamış. Hepsi gitmiş. Maalesef. Böyle küçük küçük arkadaşlar yeni dünya muşmula olarak satılan meyvelerimizden var. Çekirdeklerinden çıkmış kendi kendine. Dereler artık çok güzel güldür güldür akmaya başladı arkadaşlar. Sesleri buraya kadar geliyor. Şu aşağı tarlayı temizliyoruz şimdi arkadaşlar. Zeytinliğimizi. Çünkü orada bahar ayında gelince artık otlarımız büyüyor. Motorumuz var, ot kesip ot biçim motoru. Onlarla orayı otunu biçiyoruz arkadaşlar. Şu an mesela burası da aynı olacak. Şu görmüş olduğunuz odun pislikleri mesela. Bunlar tek tek tırmıklarla tırmıklayıp boş çöple atacağız arkadaşlar. Ondan sonra şu zeytinlerin dibindeki pırtılları temizlenecek. Hepsi tek tek. Dipleri çapalanacak. O hayvan gübresi bundan diplerini çekecek şimdi sıra sıra arkadaşlar. Bu da asma ağacımızdan şu şekilde güzel bir asma ağacımız.
Bizim tavuklarımız çok böyle yeşillik seviyor arkadaşlar. Burayı ben buğday ekmiştim. Çapalayıp. Bu yeşilliği yolup yolup bunlara veriyoruz. Artık iyice gitti buğdaylara da. Kalınlaştılar, köklendiler. Yolunacak yeri geçti. Bu da nanelerimiz var. İki kök. Bu da maydanozlarımız var. Maydanozu kıra olmadığı için öyle güzel güzel duruyorlar. Bu da tereremiz artık. Biraz erken ektik, çiçeklendiler. Marullarımız artık kıradan öldü. Havuçlarımız var burada arkadaşlar şöyle. Bir tanesini kökleyelim. Köklenirse. Belki kökler herhalde. Ondan dolayı köklenmiyorlar. Koptular. O da koptu. Köklenmiyor arkadaşlar. Köklüğün bir tanesi ama şu ufaklarından ufaklar kökleniyor da büyükler artık köklenmiyor. Şöyle. Bunlar ufak olduğu için arkadaşlar köklenebiliyor ama büyükler çok kök attığı için köklenmiyor artık. Bu da Trabzon hurması. Muş cennet elması. Denilen meyvemiz var. Ağacımız. Daha hiç dökmedi meyve. İnşallah bu sene ilk defa dökecek seni. Şuraya marul ekeceğiz arkadaşlar. Yerini çapaladım. Marulunu ekeceğiz sadece. Tohumunu. Yeşil yemelik soğan ektik arkadaşlar. Yeşil olarak yiyeceğiz. Altta brokolilerimiz var. Onlar biraz geç ektiğimiz için pek olmadılar bu sene de. Herhalde tahminime göre bahar ayında brokolisini yeriz herhalde. Burada kerevizlerimiz var arkadaşlar böyle. Kerevizlerimiz gerçekten tadı çok güzel oldu. <coughs> Lahanalarımız var böyle. Artık göbek yapmaya başladılar.
Burası bizim bu geçen sene fide ocağımızdı. Ondan da bu da biberler kaldı böyle, domatesler kaldı. Onlar bana da bayağı domates biber aldık arkadaşlar. 10 kök olduğu halde. Onlar da ben size kırav oldu. Şurada bir kök çileğimiz var. Şöyle. Çilek aşısı bir tane ektik oraya. O da otların içinde boğuldu. Etrafını açmamız lazım aslında. Böyle arkadaşlar bizim bahçemiz, tarlamız, hayatımız. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız.